Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PES Mobile 2021 oynuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Saat 12'den gece 1'e kadar PUBG videosu çekmeye çalıştım. Bir türlü çekemedim. Ben de en sonunda farklı bir oyun olsun dedim. PES Mobile'li oynamak istedim arkadaşlar. Videosu çekmek istedim. Eğer bu videoyu beğenirseniz, videoyu güzel bir beğeni gelirse ve izlenme gelirse arkadaşlar, bunun devamı gelir ve farklı bir oyunlar da gelir. Kafa Topu 2 gibi oyunlar da gelir arkadaşlar. Sizin videoyu beğenmenize bağlı. Eğer bu video bayağı bir izlenirse, video beğenirse, sevilirse, izlenmesi ve like'ı fazla olursa arkadaşlar, hem bunun devamı hem de farklı bir oyunların devamı gelir arkadaşlar. Farklı oyunlarda oynarım. Sürekli PUBG videosu çektim. En sonunda dedim PUBG, yani bir saat çekmeye çalıştım, çekemedim. Dedim sürekli PUBG videosu çekiyorum. Bir kere de dedim bir farklı bir oyun oynayayım dedim. Yaklaşık bir hafta önce indirdim arkadaşlar PES Mobile'ı. Takımımı göstereceğim şimdi. Sonra maçımıza geçeceğiz. Takımımız yönetimi ve 1-3 boom. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takımım böyle. Yaklaşık bir hafta önce indirdim oyunu. O yüzden çok iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, bazen yerlerini karıştırabiliyorum tuşların. 98'lik takım ruhumuz var. 3138 takım gücümüz var arkadaşlar. Takımımızı tanıtalım. 89'luk Dybala, 95'lik Suarez, 94'lük Benzema, 94'lük Fernandes, 93'lük De Jong, 88'lik Llorente. Arkadaşlar okunuşlarını yanlış okuyorsam kusura bakmayın. 92'lik Llorente'miz var. 90'lık Jordi Alba'mız var. 92'lik Diaz'ımız var. 86'lık Lenglet'im var. Dün çıkardım arkadaşlar. Bir de 90'lık sağ bek var. Azpilicueta, bunu da dün çıkardım. İkisini de dün çıkardım. Bayağı 95'likte Oblak kalecimiz var arkadaşlar. Bazı oyunculardan yani iki kere çıkardığım oldu. Suarez'den iki kere çıkardım. Oblak'tan iki kere çıkardım. Azpilicueta, Jordi Alba falan hepsinden iki kere çıkardım. Onları sattım arkadaşlar. Bir Azpilicueta'nın duruyor. Onu satmayacağım şimdilik. Lazım olur belki. Bir de 86'lık göbek hokeyimiz var arkadaşlar. Siyah top yedeklerde. Böyle takımımız arkadaşlar. Şimdiki maçımıza geçeceğiz arkadaşlar. Ne oynayalım diye turnuvada girebiliriz. Bakalım bir oyun yüklenirse. Devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Uzun zaman sonra farklı bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Maça gelelim. Etkinlik oynayalım. Şuna devam et diyelim. Şunu atalım arkadaşlar. Bir gol atınca etkinlik bitiyor. Ben ne kadar atabileceksem atacağım arkadaşlar. Maça geçelim. Bakalım karşımıza Almanya geldi arkadaşlar. 2282 takım gücü var. Almanya vs Juventus. Bakalım nasıl bir maç olacak arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Kötü oynarsam kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Juventus vs Almanya PES Mobile 2021.
Pasımızı attık. De Jong. Sakin oynayalım. Azpilicueta, Llorente tekrar attı pasını Fernandes'e. Fernandes'ten Dybala'ya, Dybala'dan Jordi Alba'ya, Jordi Alba'dan geri Dybala'ya, Suarez'e, Suarez döndü. Şutunu çekemedi. Şut! Ya! Yanlışlıkla şuta basacağım arkadaşlar. Pasa bastım. O yüzden Suarez'e geri attım. Offside oldu. Yanlışlıkla şuta basacağım ama pasa bastım. Tuşların yerini yani karıştırabiliyorum arkadaşlar. Çok fazla bilmiyorum oyunu. Çok yani alışamadım daha fazla, çok fazla. Bir hafta önce falan indirdim ama çok fazla da oynamadım. Ara pasını attım Suarez'e. Hadi Suarez, hadi Suarez ya. Olsun De Jong hadi. Ya bas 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 bas. Lan alsanıza şunu. Kaydım. Uy güzel güzel. Lenglet'ten Fernandes'e, Fernandes'ten De Jong'a, De Jong'dan ara pası Suarez'e geçmedi. Spikerlik yapıyorum arkadaşlar. Bakalım alabilecekler mi? Lenglet hadi al onu. Lenglet helalsin. Pas Diaz'a, Diaz'dan De Jong'a. Ya pası atmadı 2 saat ya. 2 saat pas atmadı ya. Uy o gol olsaydı var ya. Suarez'den ara pası. Şut. Ya şut. Hadi ya, hadi ya. Arkadaşlar ya. Nasıl kaçırdı onu ya? Tamam. Fernandes. Dybala. Ara pası. Suarez geçmedi. Ah, lan hata yaptılar ya. Devam ediyor arkadaşlar. Yanlışlıkla şeyi kapattım. Telefonun altı aldım. Yani telefonu kapattım yanlışlıkla. Ay, hala 0-0. At pasını. Benzema'dan Suarez'e. Suarez dön. İlerle. Hadi. Suarez ve ya nasıl yeter ya. Ya vallahi arkadaşlar Suarez'den bıktım ya. Kaç kere video çekmeye çalıştım. Hiçbirini atamadı ya. Hadi be, hadi be, hadi be, at şunları ya. Suarez'den bıktım arkadaşlar. 94'lük gücü var. Ama oynayamıyor ya. Şuta basıyorum 10 saat şut çekmiyor. Pasa basıyorum 10 saat pas atmıyor. Sinir etti beni. Ya baksana önündeki topu almayıp geri gidiyor ya.
Hadi ya, hadi ya. Ya ne güzel hata çıkacaktım. Maçı bitirdi ya. İkinci yarıya geçeceğiz arkadaşlar. At arabasını. Hadi Suarez bas artık ya. Yeter ya. Arkadaşlar harbi görüyorsunuz arkadaşlar. Ben değil ya. Ben de sorun yok. Suarez oynamayı bilmiyor. Oha hocam hocam. Hocam nasıl faul yok hakem ya. Hocam ya buna da faul vermezsen yani. Neye vereceksin sen ya? Eliyle itiyor bildiğin ya. Vur. Ya of, oradan nasıl gitti top oraya ya? Tuz çekmiş. Baksana pasa bastım, hatta işaret bile çıktı. 2 saat atmadım. Ya koş işte, niye bekliyorsun ki ya? Of, 66. dakikaya geldik, hala gol atamadım ya. Vur. Ay ay! O gol olmalıydı. Arkadaşlar, Rovaşata çekti. Voley mi çekti? Rovaşata mı çekti? Göremedim de. Tam anlayamadım. Üst direğe çarptı ya. O gol olsaydı var ya. Attığı pasa baksana ya. O gol olsaydı var ya, öyle bir video çıkmıştı ki. Yes be! Sonunda be arkadaşlar, 85. dakikada golümüz geliyor. Sonunda Suarez bir işe yaradı ya. Bir de kaptan olacak ya. Kaç tane pozisyon kaçırdı. En sonunda attık ya. 85. dakikada, son dakikalarda golümüzü attı Suarez. 1-0 Juventus geçti arkadaşlar.
Bir gol daha gelir mi lan? Bir gol daha gelir mi? Gelmedi. Vur gelişine. Ah be, çok yavaş vurdu ya. Çok yavaş vurdu. Evet arkadaşlar, maçımızı kazanıyoruz. Çok iyi oynayamadım. Kusura bakmayın gerçekten. 1-0 Juventus Almanya'yı yendi arkadaşlar. Kötü oynadıysam çok özür dilerim arkadaşlar. Bir türlü gol atamadım. Gidiyorum gidiyorum geçmiyor. Suarez bir türlü pasını şutunu atmıyor arkadaşlar. En sonunda attı son dakikada ve bizi maçı kazandırdı arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer devamını isterseniz videoyu beğenmeyi, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şeyi yapın işte arkadaşlar. Beğenme de like atma da aynı şey. Şunların süresini uzatacağız arkadaşlar. İnşallah video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu tarz videolar istiyorsanız, farklı oyunlar oynamamı istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İnşallah siz de beni seviyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.